Arkadaşlar, Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Bugün çok özel bir araçla birlikteyiz. SUV deyince, lüks SUV deyince akla gelen ilk marka olan Land Rover'ın Range Rover ile beraberiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, size bu arabayı A'dan Z'ye her şeyiyle anlatacağım. Ben aslında 1970'lerde ilk üretimine başlıyor. Range'in üretimine başlıyor Land Rover. Köklü bir İngiliz markası ama tabii çok fazla el değiştirdi. Bir dönemki sahibi BMW'ydi. Daha sonra Ford Motor'a satıldı. 2008'de ise Tata'ya satıldı. Hintli Tata'ya satıldı. Tabii ben Hintli Tata deyince insanlarda bir ön yargı oluşuyor. Hint malı acaba kaliteden ödün verdi mi vesaire diye ama hiçbir şekilde öyle bir taviz yok. Tata gerçekten bu işin altından iyi kalktı arkadaşlar. Araba eski genlerini çok iyi taşıyor. Konfor ve SUV kimliğini belki de piyasada en net yansıtan arabaların başında geliyor. Şimdi arabaya dönüyorum. Oldukça kütleli, oldukça cüsseli bir araç var karşımda. Eski otomobil kafasıyla şunu diyebilirdik. Bu aracın minimum 3 litrelik dizel veya V6 motora sahip olması gerekir diye düşünebilirsiniz. Hatta ben de ilk başta öyle düşünmüştüm. Ama araçta 2 litrelik turbo beslemeli benzinli motor var arkadaşlar. Bir de aracımızda elektrikli motor var. Yani bu araç hibrit ama plug-in hibrit. Plug-in hibrit ne diyeceksiniz? İşte şurada gördüğünüz gibi öndeki kapağın arkasında bu arabayı dışarıdan şarj edebiliyorsunuz. DC akım yani hızlı şarj bu araçta yok. Yalnız 3 fazla da şarj ederseniz arabayı 2-3 saat arasında tam kapasiteyle doldurabiliyorsunuz. Eğer ki evden 220 voltla şarj edeceğim ben derseniz de o zaman da 7-8 saat şarj süreniz var. Bu arabanın bataryaları fullken 50 kilometreye kadar yol yapabiliyor sadece elektrikli motorla. Şimdi bu motor o kadar güçlü ki sürüşte ben detayına değineceğim ama bu devasa kütleyi, 2,5 tonluk kütleyi inanılmaz ivmelendiriyor. Hem 0-100'de hem de ara hızlanmada gerçekten araba çok performanslı bir veri sunuyor kullanıcısına. Şöyle bir de kaputu açalım. Motoru göstereyim size. 2 litrelik benzinli ünitemiz burada. Elektrikli motorumuz orada gördüğünüz gibi turuncu kablolar vesaire. Burası da gayet derli toplu arkadaşlar. Ama sağ tarafta bir şey göstereceğim. Bakın burada ne var? Arabada orijinal şnorkeller var arkadaşlar. Bu araç arazi aracı, bir SUV. Gerçek bir SUV. Yani bu araçla buraya kadar 90 santime kadar suda ilerleyebiliyorsunuz. Şimdi geldik devasa kütlenin yan profiline. 275 45 21 inç ebatında lastik jantlarımız var. Devasal duruyor onlarda. Aynı zamanda kaliperlerde de Land Rover yazısını görebilirsiniz. Yan tarafta güzel kromlu bir parça var. Farklı bir hava katmış arabaya. Şimdi bu arabaya lüks dedik. Lüks SUV dedik. Bakın kapılarımızda tabii ki de vakum özelliği var. Kapıyı bırakıyorum. Vakum bir şekilde geriye çekiyor. Bir de kapıyı açtığında fark etmişsinizdir. Alttan basamağımız çıkıyor. Arazi araçlarında aslında bu basamak karın açısını azaltır. Otomatik olmasıyla beraber arazideki performansınızı yükseltiyor. Aynı zamanda arazi modunu alırsanız da bu basamak hiç çıkmıyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Arka tarafa gelmişken arabanın anahtarını da göstermek istiyorum. Arkasında Land Rover yazımız var. Kromlu ve tuş takımının bulunduğu sade bir anahtarımız var. Bagajımız tabii ki de elektronik olarak açılıyor ama iki kademeli açılıyor. İki farklı şekilde açılıyor. Bu taraf yukarıya, aşağısı da şöyle Elektronik olarak açılıyor. İsterseniz buraya da oturup çayınızı, kahvenizi, gerçi bu arabası olan da çay kahve içmez. Şarabınızı yudumlarsınız. Şimdi bagajın zemini olsun, duvarları olsun yumuşak halıyla kaplanmış. Sağ tarafta bakın tuş takımı yer alıyor. Arabada air süspansiyon var arkadaşlar. Havalı süspansiyon var. İsterseniz buradan arabayı zemine daha da yaklaştırabiliyorsunuz. Ağır yüklerinizi daha kolay yükleyebilirsiniz. Koltukları da buradaki tuş takımından yatırabiliyorsunuz. Sağlam bir pandizotumuz var burada. İsterseniz bunun üstüne de eşya yükleyebilirsiniz. Bir de şu zemini kaldırıyorum size. Burada gördüğünüz gibi ufak tefek eşyaları koyabileceğiniz ve tamir kitinin bulunduğu bir bölme var. Arabaya elektrikli demiştik. Bataryaları da işte bu bagajın altında, akümüz de bu bagajın altında arkadaşlar. Ama bu arabanın asıl olayı konforu, içerisi. Şimdi gelin bir içine geçelim. Şimdi geldim arka koltuğa arkadaşlar. Normalde burası makam için bile kullanılabilir. Makam koltuğu diyebilirim ama tabii ki makam koltuğu burası ama ben diz mesafesini göstermek için bu tarafa geçtim. Sürücü koltuğu bana göre ayarlı. 1.74 boyundayım burada. Baya baya güzel bir diz mesafemiz var. Koltuklarda kullanılan deri çok kaliteli. Rengi, tonu vesaire gayet güzel. Şimdi makam koltuğu dedik. Ne ararsınız? Her şey elektronik ararsınız değil mi? Bakın yukarıdaki ışıkları açmak için hemen önümdeki tuş takımını kullanıyorum ki buradaki dokunmatik tepkiler vesaire gayet güzel. Aynı zamanda koltuğumu istersem yatırabiliyorum. Sadece koltuğun arkasına değil başlığına kadar elektronik olarak müdahale edebiliyorum. Bir de arkadaşlar ön koltukta kimse oturmuyorsa ön koltuğu da arka taraftan ayarlayabiliyorsunuz elektronik olarak. Burada bir kol dayamamız var. Gene tuşa bastım. Burası da elektronik bir şekilde yavaş yavaş kapanıyor ve bardaklıklarımız burada. Arabanın her yeri teknolojik, her yeri elektronik. Gördüğünüz gibi iki tane bardaklığımız burada. Yani buraların kalite hissiyatı gerçekten çok iyi. Şöyle tekrar burayı kapatıyorum. Bunu da yerine gönderiyoruz. Ön kol dayamaya geçmeden önce zemini göstermek istiyorum. Gene zeminde kaliteli halı döşemeler kullanılmış. Burada Type-C girişlerimiz var. Dijital bir klimamız mevcut. Yani konfor adına ne istiyorsanız her şeyi bu Range Rover size sunuyor arkadaşlar. Ve Range'imizin şu an sürücü koltuğundayız arkadaşlar. Burası muazzam kaliteli görünüyor. Hem bu geleneksel Land Rover tasarımını yansıtırken hem de yeni nesil teknolojileri kullanıcısına sunuyor. İki tane ekranımız var ve ekranların gerçekten kalitesi çok iyi. Güneş ışığı tam vursa dahi buraların netliği oldukça güzel. Navigasyonu açıyorum. Navigasyonun bakın tepkileri vesaire dokunduğunuzda anında size tepki veriyor. Burada kullanılan malzemelerin zaten kalitesine laf etmeye gerek yok. Gerçekten kaliteli. Yani bu Hindistan yapımı Tata markasının algısını kafanızdan atmanız gerekiyor. Araba business arkadaşlar. Direksiyonda bakın burada piyano bilek bir parça kullanılmış. Normalde yüzükle vesaire kullandığınızda buralar çizik olması lazım ama araba 36.000 kilometrede olmasına rağmen burada hiçbir şekilde çizik yok. Tertemiz duruyor. Şöyle sağ tarafa dönüyorum. Bakın şurada iki tane tuş takımımız var. Buradan bir yukarıya açabiliyorsunuz. Bir de bastığınızda otomatik olarak alt tarafı açabiliyorsunuz.
Şöyle bir de orta tarafı göstermek istiyorum size. Bakın burada da piyano bilek parça çok defa kullanılmış ama buralarda dahi çizik yok. Yani 36.000 kilometredeki bir aracın buralarında çizik olmaması işte malzemenin kalitesini hissettiriyor, gösteriyor. Vites topuzumuz burada. Bakın aracı bir kapatayım. Vites topuzu hop yerine gömülüyor. Arabayı çalıştırdığımda da buradan vites topuzumuz, gerçi buna vites topuzu diyorum ama vites kumanda ünitesi diyelim. O otomatikman çıkıyor. Şu kenarlarda fırçalanmış alüminyum parça kullanılmış. Gene Land Rover yazımız ve sürüş modlarını kontrol edeceğimiz bir tuş takımı da burada yer alıyor. Öndeki ekranı da gösterip sürüşe çıkacağım. Hayalet göstergenin netliği, çözünürlüğü oldukça iyi. Ortadaki navigasyon ekranını önümdeki ekrana aktarabiliyorum. Aynı zamanda şu hemen yukarıda da head-up display'imiz var. İsterseniz de onu açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi gelin bu güzel makinenin bir sürüşüne çıkalım. Teknik detaylarda boğulalım. Ve arkadaşlar Range'imizin şu an sürüşüne çıktık. İçeriye girdiğimde ilk hissettiğim inanılmaz konforlu, uçan halı misali bir araç hissiyatı var. Hem kullanılan malzemeler olsun hem böyle size verdiği hissiyat olsun, kabin içi ses seviyesi olsun. Aşırı derecede konforlu bir araç olduğunu hissettiriyor kullanıcısına. İçeriye girdiğinizde kapıyı kapattığınız anda arabanın sessizliği sizi alıp götürüyor. Koltuklarımız zaten elektronik. Aynı zamanda 3 kademeli hafızası da var. Direksiyonumuz da elektronik, ısıtması da mevcut. Yani arabanın içerisindeki her şeyi elektrikli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi malzeme kalitesi dedim ama bakın normalde es geçilen yerler var. İşte bu A sütunları, B sütunları olsun, tavanlarımız olsun. Buraları çoğu marka es geçer ama Land Rover buraları es geçmemiş arkadaşlar. Buralarda kullanılan alkantara gerçekten kaliteli hissettiriyor arkadaşlar. İçeride tabii açık rengin olmasıyla beraber ve cam yüzey alanlarının çok büyük olmasıyla beraber kabin içerisinde ferah bir hava var. Aslında dışarıdan bu arabaya binmeyen insanlar genelde şöyle düşünüyor olabilirler. Çok kütleli bir araç, çok büyük bir araç, arazi için yapılmış ve konfor seviyesi muhtemelen düşük bir araç gibi düşünülebilir. Hatta bu kadar büyük jantlarla beraber gerçekten de konfor seviyesi törpülenmiş diye düşünen pek çok insan vardır. Ta ki içine binip kullanıncaya kadar. Şimdi genel olarak sessiz bir araç demiştik. Ne kadar sessiz diyeceksiniz. 130-140 kilometrelere kadar arabada çıt yok. Yüksek bir arabada olmamıza rağmen arabanın genel yüzey alanı, cam yüzey alanı yüksek olmasına, fazla olmasına rağmen kabin içerisi inanılmaz sessiz. İşte Mercedes'teki bu S ile bu arabayı yarıştırabilirsiniz. Zaten süspansiyonu da araba otomatik olarak müdahale etmesiyle beraber konfor seviyenizi ciddi anlamda arttırıyor. Şimdi bir de motorunu konuşmak lazım. Normalde işte Range Rover'da insanlar ne düşünür? Büyük hacimli ya dizel motor ya da V6 işte benzinli motorlar vesaire düşünülebilir ama 2 litrelik motor bu arabaya yetiyor mu? Yetiyor. Elektrik desteğinin olmasıyla beraber ekstra böyle aracın daha böyle performanslı olmasını sağlıyor. Araçta 85 kW gücünde bir elektrikli motorumuz var. Ortalama böyle 102-104 beygirlik bir güç sunuyor. Toplam 400 beygir 626 Nm torkumuz var. 8 ileri ZF yapım, ZF yapım tam otomatik bir şanzımanımızla kombine edilmiş. Total ağırlığı 2,5 ton arkadaşlar. 2500 kilogram civarında bir kütlesi var. Ama bu kütleyi bu motor çok güzel hareketlendiriyor. Çok güzel ivmelendiriliyor.
Gerek 0-100 kalkış olsun, gerek ara hızlanma olsun, spor moduna aldığınızda araba gerçekten çok iyi tepkiler veriyor. Hatta şimdi kenara durup şöyle bir 0-100 performansı göstereceğim size. Daha sonra motoru anlatmaya devam edeyim. Ama önce sürüş modlarından bir bahsetmek istiyorum. Orta konsolda şu an oto sürüş modunda, otomatik sürüş modunda bastığımda yukarıya joystick'im çıkıyor. Arabada 7 farklı sürüş modu var arkadaşlar. Dinamik mod, eko modu, konfor modu ve arazi severler için çim çakıl modu, çamurlu yol modu, kum modu ve kayalıklı tırmanma modumuz var. Bu kadar modun yanı sıra bir de vites kontrol ünitesinden spor moduna da arabayı alabiliyorsunuz. Ekstra spor moduna alabiliyorsunuz. S'yi aldığımda araba biraz daha böyle devri yukarıda kullanıyor. Sizin arabanın bu maksimum performansınızdan faydalanmanızı sağlıyor. Şimdi spor modunu aldım. Kenara duracağım, bir sportif modu gösterelim. Bir 0-100 hızlanmasını gösterelim. Daha sonra devam edelim. Yukarıdan da dinamik moduna geçtim. Aynı zamanda direksiyonun arkasında F1 kulakçığımız da var. Manuel olarak da vitesi arttırıp azaltabiliyorsunuz. Evet, şu an yolumuz müsait. Dip gaz yaptım. Çok güzel bir ivmelenme. 60 kilometre, 70, 80, 90, 100 kilometreye ulaştık. 120, 130, 150 kilometreye ulaştık. Evet, yol müsait olsa daha da gideceğiz. 150 kilometrede dahi yol ve rüzgar sesi arabadan gelmiyor. Hatta yol sesi hiç gelmiyor denebilir. Mesela 90 kilometredeyiz. Bir de ara hızlanma göstereyim. Dip gaz yapıyorum. Şöyle bir saniye yakın bir gecikme oluyor arkadaşlar. Bu gecikmeyi engellemek için de işte F1 kulakçığını kullanmanız gerekiyor. Tekrar normal sürate iniyorum. 90 kilometredeyim. Mesela F1 kulakçığı aşağıya çektim. Dip gaz yaptım. Bu sefer daha performanslı bir şekilde anında gaz tepkisini hissettim. Şimdi arabada bir de elektrikli motor var demiştik. Plug-in hibrit demiştik bu arabaya. Dışarıdan bu arabayı şarj edebiliyorsunuz. Bataryaları full doldurduğunuzda 50 kilometreye kadar menziliniz var arkadaşlar. Sakin kullanımda. Tabii bu kullandığınız yere göre, performansınıza göre kilometre değişecektir. Ama günlük ihtiyacınızı karşılayacak seviyede. Zaten Land Rover'ın söylediği işte ortalama 2.8 litrelik tüketim, bu elektrikli gitmeyle beraber bir karma yol hesaplıyorlar ve 100 kilometre üzerinden hesaplıyorlar. Böyle düşünüldüğünde tabii araba 3 litre yakıyor. Ama sizin kilometreniz artarsa, bataryalarınız da boşsa yakıt tüketiminiz o zaman 8 litrelere 10 litrelere çıkacaktır. Bu arabayı sadece elektrikli olarak kullanabiliyorsunuz. Orta konsolda EV tuşu var. EV tuşuna bastığımda şu an elektrikli moduna geçtik. Ve içten yanmalının sesi yok. Sadece elektrikli şekilde bu aracı kullanabiliyorum ve bataryalarım da şu an %20'nin altında, işte ortalama ben bu araçla bir 10 kilometre elektrikli şekilde seyredebilirim. Peki bataryaları sadece dışarıdan mı şarj ediyoruz? Hayır. Ayağımı gazdan çektiğim anda normal sürüş modunda Önümdeki devir göstergesi şarj bölümüne, yeşil bölüme geçiyor ve arabanın bu kinetik enerjisini bataryalara elektrik enerjisi olarak aktarıyor. Siz frenleme yaptığınızda da bataryaları daha fazla dolduruyorsunuz. Yani uzun yolda da hem içten yanmayla seyrederken bataryalarınızı da şarj edebiliyorsunuz. İşin özü motor kısmında 2 litrelik bu benzinli motor elektrik desteğiyle beraber çok güzel bir performans verisi sunuyor. Araba bu kadar cüsseli olmasına rağmen hem ekonomik sürüş yapmanızı sağlıyor hem de maksimum performansı alıyorsunuz. Yani 600 küsür tork diyorum. Bu torku gerçekten rampada veya arazide ayağınızın altında hissediyorsunuz. Şu an normal seyrediyorum mesela, dip gaz yaptığım an araba ileriye atlıyor. İnanılmaz bir ivmelenmesi var. Range Rover'ı rakiplerinden ayıran bir özellik var arkadaşlar. Arazi performansı. Normalde bu kadar para verilen lüks bir aracı pek çok kullanıcı araziye sokmaz. Ama Range Rover'ın olayı bu. Land Rover'ın olayı bu. Bu araçla arazide gidemeyeceğiniz yer yok diyebilirim. Hem yaklaşma açısı hem uzaklaşma açısıyla beraber engebeli arazide, kayalık zeminde iyi ilerleyebiliyorsunuz. Arabayı ekstra olarak müdahale edip yukarıya kaldırabiliyorsunuz. Daha da yükseltebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar orta diferansiyel kilidi var. Gene sürüş modları bölümünden low range'e, yani düşük vites aralığına aldığınızda orta diferansiyel kilidini açabiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Arabanın bu motor gücünü, bu torkunu ön ve arka aksa eşit oranda %50 %50 olarak bölüyor. Bu da diyelim ön iki tekeriniz çamura saplandı veya kara saplandı, patinaja düştü. İşte arka tekerlere de %50 güç gitmesiyle beraber sizin o zorlu şartlardan arka tekerin desteğiyle ilerlemenizi kolaylaştırıyor. Ama bu arabanın asıl olayı arkadaşlar konfor. Yani insanlar niye bu kadar para verip bir Range Rover alıyor diye düşünen pek çok insan olabilir. Hatta yorumlara da yazacaksınızdır. Range Rover'ın arıza oranları, ne bileyim Tata motora satılması vesaire pek çok olumsuz şey yazacaksınız ama bu aracın verdiği konfor hissiyatı arkadaşlar rakiplerinde yok. Hatta bu konuda rakipsiz de diyebilirim. SUV istiyorsanız, gerçek anlamda arazi aracı istiyorsanız ve bu arazi aracı lüks olsun istiyorsanız olayınız Range Rover arkadaşlar. Konfor modunu aldığımda arabanın önündeki radar sistemi yolu saniyede 500 kereye yakın tarıyor. Yoldaki duruma göre ve sizin sürüş tarzınıza göre süspansiyonlara müdahale ediyor. Normalde bu kadar konforlu, yumuşak süspansiyona sahip, bu kadar kütleli ve yüksek bir araba virajlarda sağa sola yatar diye düşünürsünüz ama öyle değil. Viraj performansı 150 ile 160 ile girseniz çok rahat bir şekilde pek çok virajı alırsınız, pek çok virajı çıkartırsınız. Bir de şunu söyleyebilirim, belki eleştiri mahiyetinde şunu söyleyebilirim. Arabada çok fazla güvenlik donanımı var aslında. Şerit takip var, kör nokta uyarı sistemi var, çarpışma uyarı sistemi de mevcut. Ama piyasadaki premium rakiplerine göre bir tık daha güvenlik donanımları zayıf çalışıyor. Nasıl zayıf çalışıyor? Mesela şerit takip sistemi araçta mevcut. Şeritten çıkmak istiyorum. Şeritleri falan güzel okuyor aslında ama bakın çok hafif müdahale ediyor. Biraz daha sert çıkmak istesem Beni çok fazla şeritte tutmuyor, çok fazla müdahale etmiyor. Sadece direksiyonu titretiyor, uyarı veriyor ama rakiplerindeki gibi böyle yarı otonom sürüş sistemi olsun, adaptif cruise kontrol sistemi olsun, bu araçta yok arkadaşlar. Yani yaklaşık 7-8 milyon lira para verdiğiniz bir araçta da bence bu güvenlik sistemleri daha fazla olması gerekir, daha iyi çalışması gerekir diye düşünüyorum. Şöyle genel olarak bir özet geçip videoyu toparlayacak olursam arkadaşlar, araba konfor anlamında 10 numara, rakiplerinin çok çok önünde. Mercedes'in S serisiyle belki yarışır. Uçan halı misali hem ses seviyesi çok az hem de süspansiyonun verdiği hissiyat, öyle gemivari ilerliyoruz yolda. Cüssesi büyük olmasına rağmen kullanımı çok kolay, şehir içi kullanımı çok kolay. Teknolojik olarak da öndeki ve ortadaki ekranların sunduğu hissiyat, sunduğu kalite oldukça iyi. Bu kadar premium bir araç alıp da arazi kimliğinin olması, arazi özelliklerinin, sürüş modlarının olması da onu bir tık daha rakiplerinin önüne çıkartıyor, önüne atıyor. Benim Range Rover'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Benim için çok keyifli bir test videosu oldu. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Aklınıza takılan soru varsa yorumlar bölmesine yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.